Ne oldu biliyor musun? Yürüyorum sokakta. Adam hemen bana üstüne geldi. Selam yok? Hiçbir şey Neredesin pango? Kurtuldum o sıkıntılı caddelerden. Birçok dostum gayrimiş şu ticarette. Haftada bir karakollarda ifade e, O zamanlar halliceydim felaketten Birçok abi kardeş belde emanetle e, Dolanıyor inan hala memlekette Gördüm volta gezen bir ton cinayetten e, Bahsetmedim hiçbir zaman sadakatten Değil sanat yazdıkların yasa dışı e, Mahallende yoktu hayat parıltısı Nasıl aldım ben rahat diye sor mahkemede ifademin meraklısı Büyüdüm o mahallede tertemiz aynen Kötüleyin varoşları siz takılın aynen Gördüm birçok beyefendi mahallemde neyler Öldürttüler bir ton adam parasıyla aynen Krava silahtan tehlikeli bugün aynen Tuttukları kalem kurşun meziyeti aynen Hepsi pariş asımları mahalleme vay be Çıtır çıtır yediler o insanları aynen, aynen. Biz kötüyüz aynen Biz kötü aynen Biz kötü aynen Biz kötüyüz aynen, aynen. <laughs> Uzuk düzen kırık kafak gece kondum Kirli kontak kanlı Rolex sahip oldum şart ettik bir gün SANAT tarih olur Para değil parasızlık bozar oğlum Asi geçer haberlerde fail meçhul e, Yerler seni bir sokakta sanki kaju e, Dilim döner kalem yazar aynen acım Abi dedikleriniz hep oldu kuzu Bir sanat yaşantımda yasa dışı Gözlerimde yoktu hayat parıltısı geldi sana para hışırtısı. hışırtısı Bir gün biter adaletin kış uykusu. kış uykusu Hayat sizin, şehir sizin, para sizin Aynen görülmemiş memlekette sizin gibi Aynen abidesiz, kralda siz, paşa da siz Aynen bir gün döner devran sizi görürüm ben Aynen Biz kötüyüz aynen Biz kötüyüz aynen It's good to use iron